Selam aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Newostt kanalının yeni bir videosuna, yeni bir serisine daha hepiniz hoş geldiniz. Ee, diyecek çok bir şey yok. Her akşam Kick'te yayındayım. Şuna gelin amına koyayım. Videoya beğeni atın, yorum atın. Başka bir sikim yok. Başka bir şey yok. Bu kadar her şey. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyecek arkadaşlara afiyet olsun. Ailesinin yanındaki arkadaşlara geçmiş olsun. Ee, bu kanalda sikiş dönüyor kardeşim. Bu kanala onun haricinde gelmeyin. Bol bol küfür. Ekstra küfür. Küfür yani o kadar. Hadi bay bay. İyi seyirler. Sen ne istiyorsun balıms? Nakit yatırmak istiyorsun. Gelin olur okey. Ama hesabın var değil mi? Özür dilerim. Soracağım soracağım. Sormadan olmuyor bu işler. Hepinize soracağım lan ya da. Amına koyarım. Kimliksiz banka işi yok. Sen kaç para balıms? yüz seksen sekiz dolarsın. Geçti hesabına. Siktir git buradan. Gelin. Bu kim? Bu orospu çocuğu kim? Oğlum adamın dış görünüşüne göre yargılan, yargılıyorum ama adam da ne yapayım amına hırsız gibi geziyor. Dayı hırsızsan falan var. Ne oldu? Adama hesabı açtık. Jack gel bakayım koçum. Nedir senin derdin? Hesap mı açmak istiyorsun? Açarız. Kimlik, kimlik isteyince bir götün başına oynadı. Kanka fotoğrafında sıkıntı yok. Vatandaşlığın okey, doğumun okey. Soy isimde sıkıntı var. Bu ne isimde? Yok. Kanka soy ismin sıkıntı ya. Sen siktir git. Sahte kimlik kanka. Peki denedin mi? Biz eşeğiz zaten değil mi? Amına koduğumun akıllısı. Oo balım. Güzelim hoş geldin. İş arıyor musun? Para mı? Tabii tabii. Sana daha düşük ücret uygulayabilirim ama. Tekrar kimliğine bakacağım. Adını soyadını öğreneyim. Seni sonra Insta'dan ekleyeceğim. Isabel. Oo ismin de çok güzel bebeğim ya. Isabelle. Getir balım. Paranı hemen sayalım. Ben bu arkadaşa güzellik yapmak istiyorum. Bunu düz beş yüz dolarsa yuvarlamak istiyorum. Yuvarlayamam mı? Sırada iki müşterimiz var. Gelin bebekler. Ne istiyorsun değil. Bu stresi nasıl azaltacağım? Benim bu stresi azaltacak bir yola ihtiyacım var. Çünkü müşteriler de kötü konuşuyor stresi arttığı zaman.
Kimliğini ver sadece. Bir de benim stresimi azaltmak için bir şey yapmam lazım. Birazcık bana müsaade edeceksiniz müşteri olarak. Yoksa söverim. Yanlış eylem. Sahte kimlik eksi on mu görmedim ki. Ben stresi düşünüyordum. Amına kodumun streslisin diye ben de stres <laughs> oldum. Bu niye maskelisin kanka sen? Siktir git ya. Bu ne oğlum? Fotoğrafın bir kere uyuşmuyor.
Highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy
Kimlik sahte ama niyet gerçekti diyor.
I'm lucid dreaming. I'm not usually the
Bu ne oğlum? Bu karı niye bıyıklı amına koyayım? Ya da bu kimsin kanka sen?
This time I can't be speeding. I'm taking it slow,
Tutmayan hiçbir şey yok.
but I just want more. I'm taking it slow.
Benim şimdi bir dakika stres azaltmam için sigara mı içmem gerekiyor? Bir sigara molası.
I'm taking it slow.
Evet, sigara içtikçe stres azalıyormuş. Çek oğlum çek. Çek içine amına koyayım. Çek. Tamam, sigara bitti. Ha, sürekli sigaram var, okey. Bir sigara molası da amına koyayım. Olivia hoş geldin balım. Biraz nakit çekmek. Oğlum yatırıp çekiyorsun. Ben bundan para kazanıyorum. Haberin olsun Olivia'cığım. Sen de güzel bir hatunsun. Isabel kadar olmasan da sen de gayet güzel bir hatunsun benim için ama kaç para istiyorsun? yüz elli dolar hemen derhal verebilirim.
I'm scared to crash inside.
yüz.
This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want
Paranı al ve git buradan.
I'm taking it slow.
Sıradaki müşteri gelsin. Nasıl yardımcı olabiliriz? Nakit mi? Hemen hemen. Şimdi biz işlemleri bir tık arttıracağız baba. Çok az kazanıyoruz çünkü. Çok uğraşa bu kadar az olmaz. Ver bakayım paranı. Kaç param var? Tamam, yüz elli dolar, sıkıntı yok. Sonraki müşteri gelsin. Ya sekize kadar banka mı çalışır bir de amına kodumun çakalları. Sen hesap mı açmak istiyorsun balım? Ne istiyorsun? Önce bir kimliğine bir bakalım. Ethan Walker. Okey dostum, hesabını açtım. Kaybol buradan. Next, sıradaki ibne gelsin. Öncelikle bir kimliğini kontrol etmem lazım.
Sıkıntı göremedim. Para mı yatıracaksın bro? Desene para yatıracağım diye. Ne kimliği amına koyayım? Bak bir dolar bir dolar getirmiş. Belanet oç. Ne yapayım senin bir dolarını? Tamam. Sonraki müşteri şu anda yok. Bir ışık yakalım. Siz kapıda ne yapıyorsunuz kanka? Ayrılın lan. İbineler.
Head down the highway side. Cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming.
Var mı süpürülecek bir yer? Şu grafitici oçlar bak grafiti yapmışlar yine.
Rush into the night. This time I can't.
Başka var mı grafiti lan? Dan seni de temizlerim. Heh, banka kapalı artık. sekiz oldu saat.
But I just
Kapat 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 kapat.
just go.
Oo, çok güzel para kazanmışız bugün.
I'm taking it.
Okey, bin beş yüz dolar.
I'm taking it.
Oğlum kasaya ben hiç para koymadan bu kasaya bu paralar nasıl gitmiş olabilir?
I'm taking it.
Çok fazla bir dolarsımız var. Tamam. Hayır oğlum, oyuna devam et ya. Şimdi bunu kapatalım. Ee, bir para basacağım beş dolarlık. Şunu bir geliştirmek istiyorum.
See Versailles in the
Erken aşama versiyonunda gelecek mi?
I'm falling to the deep end, giving into my feelings, afraid to go on this ride.
Biz sadece şu anda ha şöyle küçük şeyler. bir dolarlık yatırım. Tamam, A T M'yi koyalım, görevleri yapalım. Bu kadar o zaman.
I'm taking
Daha oyun erken erişimde bile değil. Okey okey, anladım şimdi birazcık daha.
I'm taking it. Just go with
Sınırlı o zaman yapabileceklerimiz. Okey, uyuyalım.
but I just want.
Şimdi uyandık. Uyandım, bir kahve. Günaydın arkadaşlar, kredi verin, eğer ödemezlerse evlerine bir el koy. Oo güzel. Kredi vereceğim ama A T M istemiştin sen benden kanka. Bekle bir önce A T M görevimi yapmadım ben daha. Mağaza bir A T M satın alalım. A T M de şöyle dursun işte. Hı. Hayır. Limit iki bin. Okey tamam. Benim şimdi şu tabletten ücretler, hesap açma. Şunu şöyle bir tık ortalamaya çekeceğim. sekiz biraz fazla kazanmak lazım artık. Okey. Seni de ortalamaya çekeceğim. Okey. Bankayı açalım. Ee, şuradan bir paramızı alalım tepsiye.
Para basacağım bir sonraki gün. Hatta para basmak için sipariş ama sadece bir dolar basabilmem kötü işte. Çok uğraşlı. Siz biraz bekleyin. Ben şuradan zaman, sınır, yatırım, ücret ne? Hayır bu değil. Amazon, kağıt. Ha, bankada tamam. O zaman yarın alırız bunu. Oturalım babalar. Müşteri gelebilir. Sopyacığım balım sen çok gelip gidiyorsun. Kredi başvurusunda bulunabilirsin. Öncelikle ne kadar olduğunu sorabilirim. Evet, sıfır, sıfır dolar diyor. Risk özeti, kredi puanı en az. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bekle geliyorum. Yine bu amına kodumunun aletini nasıl bozmayı başardınız? Şimdi balım ben çok anlamam bu işlerden. Öncelikle bir kimliğini kontrol edebilir miyim? Kimliğinde bir sıkıntı görmedim. Şimdi kredi tutarı sıfır dolar diyor. Yeter paranızı paranızı lütfen bana bir dakika ver, tabii acele etme. Faiz oranı bir, taksit bir, kredi planı. Bu lavuk sıfır dolara sıfır şey ödeyecek. Faiz oranını arttırsam. Okey, faiz oranı tam bir olsun. Teklif. İyi de dayı sıfır dolarstı. Bir dakika telefon çalıyor. Geçen buna bakmadım, yarrağı yedik.
You open a bank in our town, forget to knock on our door.
Şehrimizde bankacı kapımızı çalmayı mı unutuyorsunuz?
We're the Sopranos.
Biz Sopranos, ben Tony Burana saygı borçlu olmam bir şey.
I'm Tony. Around here, respect.
Sen
Ever heard the Italian saying, chi non dà rispetto, perde tutto?
bir tane
It means he who gives, so be smart, pay your tribute, or you'll lose more than money.
saygı göstermeyen her şeyini kaybeder. O yüzden akıllı olun. Saygı gösterirse paradan daha fazla. Siktir git, sana hiçbir şey borçlu değilim. Orospu çocuğu.
You'll regret it. From now on, whatever happens, you brought fuck you, Tony.
Fuck you Tony, harbi amına koy. Kankalar ve tehdit ediliyoruz. Çok fena bir şekilde tehdit edildik Tony Sopranos'tan. Geliyorum, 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 geliyorum. Seni amına kodumun oğlu seni, seni, seni. Ne yazıyorsun? Seveç meveç hayırdır amına koydum. Ha? Geldim, geldim. Bir şikayet etmeyin be. Yalnızca küçük bir işlem. Tamam, bir dahaki sefere yükseltmeyin ya. Siktir git, sana mı soracağız lan? Çakal her seferinde. Harper. İndiririm seni aşağı. Senin her gelmende ismin mi değişiyor? Ha?
Oo geldi benimki. Gönlümün sultanı. Al bankayı git am. Ne istiyorsan. Bunlar niye sıfır dolar tutarında kredi çekiyorlar? Ya ne kadar riskli olursan ol. Oğlum Isabel'e emrivaki yapma, ananı sikerim oraya gelirsem he. Çakal oğlu çakal.
Head down the highway side. Cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming.
Miktarı ben ayarlayamıyorum, o ayarlıyor.
The type to rush into
Ben çok streslendim. Müşteriler kaçmasın ama benim çok acil bir sigara içmem lazım. Isabel'e şekil yaptık çünkü. Geldim, sigaramı içtim geldim.
I'm taking it slow.
Ya amına koduğum sen ne istiyorsun? Kanka sana hesap açmayacağım. Seni ihbar edeceğim bir dahakine. Ne? Bak senin doğum tarihin yanlış. Fotoğrafında sen nasıl kimlik fotoğrafında maskeli çıkmayı başardın? Siktir git buradan. Yakalayacağım tabii oğlum. Bu bizim görevimiz lan. Gelin sıradaki seri. Geliyorum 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 geliyorum. Orospu'nu gördüm geliyorum.
You took me to see
Bir daha bu bankaya gelip şekil şukul yapmayın koçum. Biz burada müşterilere hizmet vermeye çalışıyoruz. Sizin derdiniz ne? Ben eleman almak istiyorum. Dayı bana böyle emrivaki konuşursan daha da yükseltirim o işlemi. Ücreti haberin olsun. Senin bir sıkıntın yok. Ne istediğini söyle, hemen yardımcı olsun abin. Adam daha hesap açmaya yeni gelmiş, bir daha yükseltmeyin diyor. Bak şimdi bir- yarın on dolar yapacağım onu. Senin o kel kafanı sikerim he. Ben öyle bir dahaki sefere şöyle böyle koyup sahibiyim lan ben buranın çocuğu. Ne istiyorsun? yüz altmış dokuz dolar. yüz elli altmış altmış, bir dakika birini geri koy. altmış beş altmış altı altmış yedi altmış sekiz altmış dokuz. Hadi siktir git buradan Recep. Next gelin.